Ukrayna şimdi bizim hem stratejik müttefikimiz, Cumhurbaşkanı geçen de çok açık ve net bir şekilde ortaya koydu. Ukrayna'nın geleceğiyle biz yakından ilgileniyoruz. Onların güvenliği, onların barış içinde yaşaması, toprak bütünlüğü vesaire. Tabii bu konularda biz beyanlarımızı yaptık devlet olarak. Efendim, Kırım'ın işgalini tanımadığımızı söyledik. Oradaki Kırım Tatarlarının mevcudiyetiyle, geleceğiyle yakından ilgilendiğimizi söyledik. Tabii biz her zaman söylediğimiz gibi uluslararası hukuk çerçevesinde toprak bütünlüğüne saygılı bir şekilde barışçıl yollarla gerginliğin, Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliğin bir an önce bitmesinden yanayız. Bunun için de biz Türkiye olarak iki tarafa da her türlü desteği sağlıyoruz. Görüşmelerin, konuşmaların yapılıp, diyaloğun sağlanıp bu işin bir an önce barışçıl yöntemlerle çözülmesi konusunda. Ahmet, geçmiş olsun tekrar. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun komutanım.
İşte Allah çoluğuna çocuğuna bağışladı. Yani hakikaten yaptığınız da kahramanlık, hemen büyük bir şey yani, orada bir fedakarlık.
Çok sağ olun komutanım. Çok sağ olun.
Büyük geçmiş olsun. Ev halkına selamlar, saygılar.
Baş üstüne komutanım. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.